Günaydın. Fehmi. Fehmi. Evet, yeni bir haftadan daha merhaba. Bir önceki vlog ve şöyle bir sıkıntı oldu. Yanlışlıkla vegan zirvede çekim yapmadan önce yer boşalsın diye karttan videoları silerken bayağı bir video silmişim. O yüzden geçen seferki yediğim <laughs> şeyleri Reels olarak koydum, Shorts olarak koydum ya da YouTube için konuşacak olursak. Umarım görmüşsünüzdür <laughs> diyeceğim çünkü algoritma bilmiyorum artık neyi ne kadar veriyor. Bazen iyi görüntüleme alıyor, bazen düşüyor. Vallahi koşturmaktan da açıkçası insan bıkıyor yani bunun peşinden. O yüzden videoları beğenmeyi, istiyorsanız paylaşmayı, eğer bir yorumunuz varsa yorum yapmayı unutmayın. Çünkü etkileşim sayesinde aslında öne çıkarıyor bu platformlar. Diyerekten sizle de dayanışma olmaya çalışaraktan isterseniz bugün yapacaklarımızı şey yapalım. Şimdi karşıya geçeceğiz. Yanımıza yeni bir şeyler alacağız. Biliyorsunuz işte bir yerde çay içiyoruz genelde. Yanımızda getirdiklerimizi yiyoruz. Eğer sorun etmiyorsa o mekan. Genelde öyle mekanlara oturuyoruz. Durmuyor, durmuyor. Siz görmüyorsunuz. Aşağıda devamlı dolanıyor. Ondan sonra da işte döneriz, işlerimizi yaparız. Bugün daha çok çekmeye çalışacağım. Daha çok vlog olsun diye her anımızı çekmeye çalışacağım. Öyle. Hafta sonu da İzmir ve Bursa'da konserimiz var Emergency Broadcast'le. Konserimizi de çekeceğim. Onu da vlog koyacağım. Aha. Öyle şimdi isterseniz yiyecekleri hazırlayalım. Evet, şarjım da bitiyor. Şöyle kaju yoğurdu yapmıştım. Bunun içine şimdi biraz nutritional yeast katıp hemen onu bir sürmeye çevireceğiz. Peynir tatla beraber. Sonra şöyle Çevre Festivali'nde yaptığım badem loru ki bunların da Reels'larını çekeceğim istendi. Her ne kadar daha önceden de versem de tekrarlamak gerekiyor işte böyle yeni gelen kişiler için. Ondan koyacağım. Şöyle biraz gidik olsa da kenarlarını keserim. Avokado ezerek böyle limonlu yanımıza alacağız. Bir de şöyle lutenisa, o da sürmelik olarak iyi oluyor. Böyle hani sürmelik tarzında aldığınız zaman simitle mimitle yiyebiliyorsunuz. Güzel oluyor. Onları hazırlayacağım şimdi.
Aha. Bak bakalım. Avokadoyla şeyi karıştırdım. Lutanisa'yı. İçine de ceviz koydum.
Bu.
Güzel mi?
Hı hı.
Bundan da bak. Şu arka taraf benim ortaokulum. Oyun oynuyorlar. Ben buradan mezun olalı ne kadar oldu? 2002. 21 sene. Zaman çabuk geçiyor.
Cam bahçemle geziyor. Ben bu tarafa bakacağım ya.
Burası çok güzel ya. Şey tarafı. Burası ne tarafı oluyor şu an? Taksim'in Taşkışla tarafı.
Kaç kişi tarafı?
Buradan birazdan şimdi şeye bineceğiz. Teleferiğe, Maçka'ya inmek için.
Aa, kalkıyorlar herhalde.
Bahçeşehir Üniversitesi'nde şimdi bir podcast'e katılacağım. Davet üzerine geldim. Veganlıkla alakalı konuşacağız. Öyle. Açma bir saniye. Hayır. Bademden bitkisel süt, ayran ve lor peyniri yapalım. Hello. Bugün iki tane tarif çektim. İyi oldu, güzel oldu. O çektiğim tariflerin en iyi tarafı aslında onları yemek oluyor. Şimdi onları göstereceğim. Şimdi mantar almıştım. Hatta dün de bunun döner versiyonunu paylaştım. Bu sefer de mantardan kokoreç yaptım. Çok güzel. Ya zaten hakikaten böyle düşündükçe insan düşünmediği zaman her şey çok normal geliyor ama yani ben vegan olmadan önce de mesela kokoreçi şey yapıyordum, düşünüyordum. Yani düşünceme aldığım için şey geliyordu bana. Hani nedir diye sormuştum kokoreç. Hani bilmiyordum ilk başta.
İşte bağırsak falan dediler. Bağırsak mı falan. Yani bağırsak yememeliyiz falan diye düşünmüştüm böyle. Yani işkembe tarzı, işte böyle sakatat tarzı şeyleri de mesela beyin, işte ne bileyim daha böyle bariz olan şeyler gerçekten midemi bulandırıyordu. Çünkü onunla bağlantı kurabiliyordum. Aslında benim işte sunumlarda ve çoğu zaman da anlatmaya çalıştığım şey şu. Çoğu zaman düşünmeden yiyoruz ya da işte bu davranışlarımızı düşünmeden gerçekleştiriyoruz. Yoksa kimsenin ben bağırsak yemek istediğini gerçekten düşünmüyorum. Ve hani öyle bir forma geliyor ki o bağırsak, onu bağırsak olmaktan çıkarıyor. O aslında böyle işte bu şeyin istiridye mantarının formu gibi böyle süngerimsi, işte böyle lastiki bir kıvamda içine bir sürü baharat atıp işte domates atıp biber atıp aslında onu bambaşka bir şeye dönüştürüyorsun. Yani ve her zaman söylüyorum aslında yemek yerken beynimiz onun nereden geldiğiyle çok fazla ilgilenmiyor. İşte baharatına bakıyor, yağına bakıyor, tat bir deneyim. İşte dokusuna bakıyor. Yani insanlar, ben bu vegan döneri ve diğer şeyleri de aslında vegan sucuk olsun ya da başka şeyler olsun yaptığımda altına işte yorum olarak işte niye benzetmeye çalışıyorsunuz, işte niye yapıyorsunuz, işte ne alaka dediği zaman aslında tam olarak bu alaka. Beyniniz bir deneyimi istiyor, o deneyimi seviyor, o tadı seviyor. Bunu yani bitkilerle yaratabilirsiniz. Hayvanları öldürüp yememize ya da onlara zarar vermemize gerek yok. Aslında çok basit fakat bazen yapmaktan o kadar çok alışılagelmiş ki düşünürken bile canımızın acıdığı, belki de çok çok rahatsız olduğumuz bir durum. Gel gelelim bunu mutlaka deneyin. Tarifi muhtemelen bu videoyu yayınladıktan sonra veriyor olacağım. Buraya da shorts olarak ekliyorum. Instagram'a da girip bakabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Onun yanına da ayran yaptım. Badem sütünden ayran. O da çok güzel oluyor. Çok kolay. Onu da yanında yiyeceğim şimdi. Ve arkadaşlar bakar mısınız? Köpüklü ayran. Yani şaka yapmıyorum. Pembe hayır. Pembe atlamaya geliyor. Bakar mısınız? Abi ya gerçekten hayvanları ilk kullananı bulmak istiyorum ve bunları gözüne sokmak istiyorum. Dinner is served. Günaydın. Büyükçekmece'ye geldik. Artık Pepil sporları çıkartmamız gerekiyor. Çünkü orası da kiraya verilecek. İşte bakalım ne yaptılar, ne ettiler vallahi bilmiyorum. Biraz endişeliyim. Çıkarlar mı çıkmazlar mı? Göreceğiz. Önce ama bir simit, çay, bir şeyler, yemek. Bizim gene klasik. Kaju ile bademi karıştırdım. Nasıl? Sen seviyorsun o peyniri. Bence de güzel oluyor. Simiti de buranın bayağı iyi ha. Çıtır çıtır ve ince böyle.
Selam. Evet, Büyükçekmece'den döndük fakat kedileri çıkaramadık. Şöyle oldu, içeri girdik. Nerede olduklarını bilmiyordum. Anneyi gördüm. Anne cama çıktı. Sonrasında bir anda içerideki odaya gittiğimizde pepiller oradan oraya savrulmaya başladılar. Ve bir yandan da yani o kadar bizim dışımızda kimse sallamıyor ki hani herkes kedileri oradan çıkarmamız gerektiğini, çünkü oranın kiraya verileceğini falan söylüyor. İşte yani eve o kadar hırsız girdi, işte ev kirli, aylardır temizlik yapılmıyor vesaire. Hani sanki tek sorun kediler, o kediler orayı sanki pisletiyor gibi bir algı ve gerçekten şunu anladım ki hani biz hayvan severiz, şöyleyiz, böyleyiz falan denildiğinde aslında o içselleşmiş türcülük, o insan merkezcilik yani çok ön plana çıkıyor. Çok da hazırlıksız gitmiştik yani. Hani bir tanesi mutfakta bir tane dolap vardı, onun altına kaçtı. Zaten çok korkuyorlar. Dışına koysak hani evin nasıl olacak? Kapalı bir yer olması gerekiyor. Korunaklı bir yer olması gerekiyor. Şimdi o yüzden moral bozmadan, bugün cuma, işte hafta sonu yokuz ama pazartesiden itibaren çarşambaya kadar 2 günüm olacak. Bulabildiğim çözümleri bulmaya çalışacağım o güne kadar. O da işte dışarıya ne yapabiliriz? Korunaklı bir yer, hani yanımıza belki götürürüz böyle bir kedi evi gibi bir şey. Yarın yola çıkıyoruz. Konserlerimiz var. Önce İzmir'e gideceğiz. Sonra dönüşte de İstanbul dönüşte de Bursa'ya uğrayacağız. Pazar günü de Bursa'da konser verdikten sonra İstanbul'a döneceğiz. Muhtemelen çok yorucu olacak. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben badem ıslatmıştım. Burada da bahsettiğim gibi bademden ayran mayran bir şeyler yaptım. Fakat böyle bir sürü daha bademim kaldı. Şimdi bunları suda bırakayım mı? Yoksa bir badem peyniri yapayım mı? Bence bir badem peyniri yapayım. Kendi tarifimi kullanacağım. Ben de bunu bir yerden almıştım. Muhtemelen aşağıya yine bırakırım. Fırında badem, feta. Şimdi tarifte de göreceksiniz. Bunu böyle bir tülbentin içinde çok güzel bir şekilde birazcık soğutacağız. O böyle katılaşacak. Ondan sonra pişirmeye alacağız. Şöyle. Bunu pişiriyorum ki daha böyle kurusun. Daha az bozulmaya meylesin diye yola gideceğiz ya. Ay kız bu çok şey oldu. Küçük oldu ama bir tarafı pörtleyecek. Ya normalde bunun böyle suyunu akıtıyorlar ama yani bunun çok bir suyu yok da hani yine biraz soğuması ve işte tülbente birazcık neminin geçmesi için.
Tabii normalde bu soğutma işlemini ben aslında akşamdan yapıyordum. Çok daha güzel böyle kalıp gibi çıkıyordu ama biliyorsunuz. Ain't nobody got time for it. Ve sonra yanımıza alacaklarımız arasında dedim ki ben bir dürüm yapayım. Onun için de soya kıymasından bir şeyler yapacağım. Şimdi onu göstereyim. Ne kullanacağım? Aslında Marmite diye bir şey var. Bilmiyorsanız bundan edinebilirsiniz. Özellikle böyle işte umami taste dediğimiz o şey için böyle bayağı bir etimsi tat veriyor. Neden bu tadı istiyoruz, neden şey yapıyoruz falan diye sormayın. İsteyen insanlar için kolaylık olsun diye. Yoksa ben bunları bayılmıyorum. İsteyenler için yapıyoruz. Öyle, şimdi ona geçelim. Bunu kullanacağım. Bunu online, vegan marketlerde ya da artık şeylerde bile, Migros'larda, onda bunda marketlerde bile, süpermarketlerde bile bulabiliyorsunuz. Bezelye olanı da var bunun. Soya istemeyenler için bezelye de olabilir ama soya daha ucuz. <clears throat> Bunu olayı şu. Bu böyle granül şeklinde kurutulmuş, aslında proteini çıkartılmış, ekstrakt edilmiş bir soya ürünü. Bunu şişirdiğiniz zaman sıcak suyla, genellikle aslında tercih edilen sebze suyuyla bunu şişirmek ama şu an sebze suyumuz yok. İçine sonra daha başka şeyler koyduğunuzda işte soya sosu olabilir, ne bileyim sebze suyu, sebzeler, işte biraz önce gösterdiğim Marmite vesaire falan gibi yaptığınızda onları çekiyor ve kıymaya dönüşüyor. Zaten yağ da koyuyorsunuz. Zaten her zaman anlattığım şey neydi? Bir yemek yaparken işte yağlı şey, tuzlu şey, tatlı şey, ekşi vesaire. Hani bu şeyleri mimik edebilirsiniz aslında. Bunun kaynağı baharatlardır, soslardır, sebzelerdir. Bütün bu tatların kaynağı aslında bitkisel. Şimdi bu dürümümüze koymak için soğan ve ters söyledim. Soğan ve patatesi de böyle kavurup aslında yani ayrı ayrı da yapabilirim. Bunu karamelize yapıp bunu da böyle kavurup böyle içine bir ekstradan yan malzeme yapacağım.
Her zaman Alper Hoca'nın da etkisiyle.
Evet, kıymamız da hazır. Şiş koktu gerçekten. Göz kararı yaptım ama aşağıya neler koyduğum ve ne kadar koyduğum göz kararı da olsa söylerim. Sonra şöyle soğanımız var karamelize ve böyle patatesimiz var. Bir de bunların yanına domates ve salatalık doğramayı düşünüyorum. Hazır. Harika oldu. Bu arada normalde lavaşlar böyle kuruyordu. Bu gerçekten çok iyi. Hem vegan logosu var hem de şu ana kadar kullandığım en iyi lavaş. Çünkü neden? Bunun kırılmaması gerekiyor, kurumaması gerekiyor. Çok önemli çünkü sardığınız zaman yırtılmaması gerekiyor. Bu kesinlikle şu ana kadarki en iyi lavaş. Bunu alın. Şurada fotoğraf çekmek için yere <laughs> eğildim kocaman. Gel bir tanem. Hemen bir masa gibi buldu. Ne yapıyor? Neler yapıyorsun anne?
Abi hazır.
Aa, niye böyle oldu?
Bu da çok. Oraya da vegan.
Çeşitli türler var.
Sonra çok oluyor.
Tuzlu leblebi, sade leblebi, şunu leblebi, bunu leblebi, susamlı leblebi. Poz ver. Poz ver. Bir meyve molası. <clears throat> İzmir'e bir 40 dakika falan kaldı. Öyle bayağı sıcaklaştı hava. O yüzden meyve. Bu arada yolda bir tane köpek gördük. Bayağı uyuz falan olmuştu ve otobanın ortasında yürüyordu ama tabii hiçbir şey yapamadık yani. Biz piş piş falan dedik ama o bildiği yöne doğru geri gitti. Dönerken yanımıza bir mama almayı falan deneyeceğiz işte. Öyle.
Alkolle mi çıkacağız?
Çık.
Sen çık abi sen.
Ama şu an video çekiyorum. <laughs> Falafel dürüm. Nasıl?
Güzel. Gayet güzel.
Nice. Bu neydi? Bu neydi?
Günaydın. Evet, şimdi arkadaşımızın evindeyiz. Uyandık. Bugün Bursa yoluna gideceğiz. Konserimiz var. Dün güzel geçti ama yorulduk tabii yani, yol falan. Şimdi işte Kültür Parkı'na oraya gideceğiz kahvaltı için. Ama şeyi almayı unutmuşuz. Diş fırçalarının işte giysilerimizin olduğu şeyi, çantayı yarından alacağız muhtemelen. Öyle. Her şeyi dikey çektim çünkü hem Reels çekeceğim grup için hem şey falan filan. Neyse, karıştı işte işler. Görüşürüz. Buraya 2019'da gelmiştik. Bayağı güzel bir gevrek fırını. Biz İzmir'de olduğumuz için gevrek diyoruz artık. Bayağı da kalabalık. Boyoz da belki yeriz sonra. Ama şimdilik gevrek. Şimdi Kadıköy Anadolu Lisesi'ne gidiyorum. Yiğit yemek yememişti. Ona burada tamamen organik diye bir yerin tostlarını görmüştüm Elifçiğimden. Bunu deneyeceğiz. O deneyecek yani daha doğrusu. Öyle. Aa, şeyimi unuttum. Torbamı. Geri dönüyorum. Gidemiyorum. Torbamı aldım. Sağ olsunlar. Getirmişlerdi. Böyle birazcık Talking Head videosu olsun. Bardak vermişler. Çok güzel. Saint Joseph yazıyor üstünde. Çok güzel bir bardak. Bir sürü güzel bardağım oldu. Bu da anılı bir bardak oldu. Ben Saint Joseph'ten 2005 yılında mezun oldum. Bugün de yıllar sonra ilk defa bu kadar hani gezdim, içine girdim diye hatırlıyorum. Konserler güzeldi. Fakat yorucuydu tabii yani. Yol, yol, yol. Bir de ben şey yapıyorum, biraz tırsıyorum yollardan. Sevmiyorum yani. Aslında çok fazla yolculuk etmeyi. O zaman bu vlogu konser görüntüleriyle kapıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Ain't no time for faking jacks. Stop faking jacks. Brothers who fake jacks get laid on their back. Back.